Influencer'ından dayıya doğum günü kutlamasıyla başlayalım.
Dostum,
<laughs>
doğum gününü en içten dileklerimle
Ya bu çekim açısı ne abi İsmet ya? Bu kadar mı amatör gerçekten ya?
Allah sana nice uzun yıllar, nice sağlıklı mutlu yıllar versin. Öpüyorum seni bebişim.
Damn.
Yeni yaşında umarım mutlu olursun. Seni çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor bu ya?
Ya inanılmaz gerçekten ya.
Wow. Wow.
Efe dayı selamlar.
<laughs> Bugün konuştuk. Bugün konuştuk Sina'yla. TikTok'larına çok güldüğümü ve pandemi bittikten sonra İstanbul'a geldiğinde görüşmek istediğimi söyledim. O da çok mutlu olduğunu ve İstanbul'a geldiğimde mutlaka görüşeceğimizi söyledi. Reis'le bir TikTok patlar canlandırmalı.
Ben Sina Kurt. Doğum günün kutlu olsun.
Bence de var.
İyi ki varsın. Uzun zamandır takip ediyorum seni. Sen de yakın <laughs> zamanda beni takip etmiyorsun da videolarımı izliyorsun. Çok teşekkür ederim videolarımı izleyip yorumladığın için. Bu kadar. Teşekkürler. İyi ki varsın. Takipteyim. Seviyorum seni.
Çok teşekkürler Sina'cığım, çok sağ ol.
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu durum
Amına koyayım, gözümün içine bir şey düştü ya. Bir dakika, baştan fokus fokus.
dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor.
Bize mi diyor lan?
Bilmiyorum.
Adını dahi bilmediğim insanlar diyor, beni kendine düşman biliyor. Chat siz bozdunuz aramızı her cellatla.
Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Güzel, güzel, güzel.
Ver coşkuyu kolonlar inlesin.
Ulan bir an Serkan abi doğum günümü kutladı zannettim. İnanılmaz heyecanlanmıştım biliyor musun? Gemilerde talim var.
Gemilerde talim var. Kız benim yarim var.
Kız benim yarim var, yarim var.
Sabahlara dayanamam Osman.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Ulan İsmet olsaydı keşke harbiden. Tam İsmetlik partmış.
Keşfet'te yılın en iyi içerikleri ödülünde komedi alanında aday gösterilmişim. Yani desteklemek isterseniz oy verebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Gidin destekleyin lan kızı. Valla TikTok kullanan dostlarım, sevgili yeğenlerim. Destekleyecekseniz Sima'yı destekleyin. 10 numara makara.
Hadi aldatılanlar kaldırsın. Sen ne kaldıracaksın? Ben kim beni aldattı oğlum?
Sıradaki video yine Apps bizle güzel bilgiler de paylaşıyor arada. Öyle salt TikTok izleyip geçmiyoruz arkadaşlar biz. Bakın böyle yorumlar görüyorum sağda solda. Diyorlar ki ya bu Efe Uygaç ve yeğenleri de yayınları açıyorlar. TikTok izliyorlar. Ben kendi keşfetimde kaydıra kaydıra izlerim ne olacak falan diyorlar. Biz bu şekilde TikTok izlemiyoruz. Biz TikTok'un özüne iniyoruz. TikTok ana fikri çıkartıyoruz. Apps bize TikTok'ları yolluyor. TikTok'larla ilgili ilginç bilmemiz gereken bilgileri söylüyor. Yani biz bir anlamda TikTok kültürüne hakimiyet üzerine yapıyoruz bunu. Yanlış mıyım sevgili Esra? TikTok bir platform ve çok teşekkür ederim.
Çok doğru söylüyorsun.
Çok teşekkür. TikTok bir platform ve bu platformda neler olup bittiğini aslında şu anda gündemden haberdar oluyoruz. Bu eskinin saat efendime söyleyeyim sabah saatlerinde magazin haberleri çıkardı ya televizyon kanallarında. Onun aslında şu anki ünlülerle olan versiyonunu yapıyoruz biz. Lütfen, lütfen. Ha, sıradaki video Ceren Yaldız'ın 6 milyon özel videosu. 6 milyon özel video derken Esra?
6 milyon takipçi.
Vallahi 6 milyon oldu.
6 milyon takipçi.
Evet, TikTok'ta.
Sen ne diyorsun ya? Vay. Bu videoya 3-4 günde 5.7 milyon yorum geldi ve TikTok TR yorum rekorunu kırdı. Bundan sonra gelecek video ise Cellat'ın TikTok global yorum rekorunu kırmaya çalıştığı video. Ben bu videoyu editlerken Cellat'ın videosu 5.6 milyon yorumda. Cellat videoyu atalı 3-4 saat. Ben en son gördüğümde 11 milyon mu 12 milyon mu ne yorum vardı. Kalite TikTok olmuş. Kalite TikTok olmuş. Peki bir şey soracağım. Bunu gerçekten merak ettiğim için, öğrenmek istediğim için soruyorum. Ceren Yaldız, Cellat gibi şey dedi mi bu TikTok'u attığında mesela? Ben TikTok yorum rekoru kırmak istiyorum dedi mi?
Valla bildiğim kadarıyla söylemedi. Ama aksini iddia eden varsa chat'e yazar şimdi.
Ya söylenmediyse böyle bir şey, böyle bir şey demediyse, mesela hayır diyor chat dememiş. Demediyse ve gerçekten 5 milyon yorum aldıysa bence abartı iyi. Yani bu söyleyip 10 milyon yorum almaktan daha iyi söylemeden 5 milyon yorum almak.
Bence de
Anladın mı?
Bence de öyle.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Shredded'larla güzel olmuş, hoşuma gitti.
Pain. Almighty push.
Vay amına koyayım. Abi yapıyor bu işi, şınav işini.
Not hard like 88, make a bitch levitate. Baby face that bitch, I don't play patty cake. Charms in the carrot cake, carrots in the patty face. Cop a new coupe, no top, this Cali way.
I'm gay.
<chuckles> Ulan benim elime bakayım.
Gay çıktım ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Baksana bir daha.
Ben de.
Gayiz.
Bakayım, ben de gayim galiba.
Efe?
Gösteriyorum şu an kameraya da. Zaten şey, çoğu kişininki böyle galiba.
Allah yazıyor.
Yazmıyor Allah ya.
Bende yazıyor lan.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
<laughs> İyiymiş. İsmet hoş geldin bu arada. Tenler spamlenmeye başladı chatte.
Merhabalar.
Senin gelişinin şerefine gerçekten geldiğini hissettiriyorsun.
Merhabalar.
Bu arada <laughs> Discord nickinde inanılmazmış.
Teşekkürler.
Çok beğendim.
<chuckles> Nasılsın dostum?
Evet, <laughs> devam edelim. İyiyim dostum, teşekkürler. Doğum günü kutlaman için çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok naziksin.
Doğum günü... Ha şey. <chuckles>
Bu videonun başında vardı da.
Koymuş mu?
Evet, koymuş. Ten. Tuvaletten kutlaman, tuvaletten kutlaman.
Güzeldi.
Hafif tadımı...
Dostum hep ulaştı bana. Dedi ki işte, kutlar mısın falan dedi. Tabii ki dedim. Tabii ki dedim.
Evet dostum.
Sonra işte tuvaletteydim falan. Aklıma geldi lan dedim. Şöyle bir şey vardı. Hemen çekelim dedik.
Evet dostum.
Bu arkadaşımızın, dostumuzun samimiyetini temsil etme amaçlı tuvalette kullandım.
Anladım. Anladım dostum.
Umarım yanlış anlamamışsındır.
Hayır asla yanlış anlamadım dostum. Çok teşekkürler bu samimiyet kokan video için. Çok sağ ol.
<chuckles> Teşekkürler, teşekkürler.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
<laughs>
Hey Dad, how many likes on TikTok to get a PS5?
Arkadaşlar anlamayanlar için yeminli tercüme yapıyorum şu anda. Yalanım yok. Diyor ki bana PlayStation 5 alman için bu TikTok'un kaç like alması lazım diyor. Babası da şimdi kafadan bir hesaplama yapıyor.
75,000 likes and I'll buy
75,000 likes. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. 75 bin like istedi adam. 75 bin like 5 dakikada gelir bu videoya, 1 milyon like olur bu.
you a PS.
That ain't gonna happen though.
475K like almış. E babası o zaman ona göre 5 tane PlayStation 5 alsaymış çocuğa. Evet arkadaşlar, Fenomen House'da <laughs> yeni bir gün. <laughs>
Abi tadı mükemmel bu arada. Geldi.
Şaka maka sevgili dostlarım, kardeşlerim. Bence çok eğlenceli şeyler çekiyorlar. Gerçekten söylüyorum. Kendilerinin o TikTok ve Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın lütfen. Yeni house geliyor Efe dayı, haberin olsun. Ne house geliyor lan? Mame. Ma. Ne house geliyor? Yeni house dediğiniz ne?
Girim alım var mı şu an bu house'a?
Alımlar varsa hemen İsmet'in bir başvuru yapması lazım.
Evet.
Geçen günlerde de İsmet Trendyol Affiliate linkine başvuru yaptı. Bundan sonra paylaşımlarını sık sık göreceğiz. Steakhouse şakası geldi. <laughs> Ten House şakaları.
Atladım ama.
Ten House şakaları. Evet, evet. Yarak House gibi seviyesiz seviyesiz şakalar bol bol.
Doctor House.
MDN House mu? Mame House. <laughs> Ten House. LNC House.
Aman neyse bir şey House'tur işte.
Çok iyi, çok mutluyum.
Kolay değil olmak benim gibi. Bu kadar nefret edilip bu kadar sevilen biri. İsterdin çok olmak benim gibi.
Wow.
Wow.
Hey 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 hey.
Ya, wow. Lisede her türlü kötü alışkanlığa bulaştıran Nükleer Murat.
Nükleer Murat.
<laughs> Bugün bu arada İsmet sen gelmeden anlattım. Bugün konuştuk kendisiyle.
Aa ne diyor?
Benim doğum günü kutlamamı yapmış senden sonra. Hemen bak şurada onunki başlıyor.
<laughs> Ne?
Gerçekten.
Aa, geçişe bak.
<laughs> Oğlum sen şeyi görmedin.
<laughs> Geçişe bak.
Bak bak. Bekle bak. Bir saniye. Bak bak. TR'nin en iyi iki influencer'ından dayıya doğum günü kutlaması. İlk sen çıkıyorsun. Sonra Sina çıkıyor bak.
İkinci o galiba.
Efe dayı selamlar.
Ay, geçişe baksana. Geçişe.
Ben Sina Kurt. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Uzun zamandır takip
He amına koyayım. İşimiz gücümüz yok. Bir de İsmet'e özet geçiyoruz ya.
ediyorum seni. Sen de yakın <laughs> zamanda beni takip etmiyorsun da videolarımı izliyorsun.
Altın yerindeyiz abi.
Çok teşekkür ederim videolarımı izleyip yorumladığın için. Bu kadar. Teşekkürler. İyi ki varsın.
Vay be.
Kanka sen içmiyor musun sigara? Nasıl içmiyorum lan? Oğlum karı mısın lan sen? Al bir tane bakayım. Al. Oğlum bir kereden bir şey olmaz. Nereden öğrenecek annenle baban ya? Birader bir şey olmaz. Al şunu bak. Oh yak kardeşim yak. Ortam erkek görsün hadi bakayım. Bak kızlar nasıl sana bakıyor bak. Kanka akşam içiyoruz. Sen de gel. Nasıl
Ortam erkek görsün kısmında patladım.
içmiyorum lan? Oğlum saçmalama, kaç yaşına geldin? Kızlar da var bak. Bak emin misin? Söz ver. Tamam adam ulan erkeksin erkek.
Ada.
Adam.
Diyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Ne?
<chuckles>
Of.
Dayı.
Ceket yere düştü.
Azdan az, çoktan çok gider.
Kral Eray yine çekmiş bir şeyler. Crazy Kral Eray.
Çok güzel şarkı. Just
Oy! Ne güzel lan.
Tamamen slow motion olduğu için oyu dedirtiyor bu arada. Yoksa çok bir olayı yok.
Aynen.
Ulan biz de şöyle büyüseydik be.
Hiçbir şey yok.
Ha? Birbirimize böyle Amerikan futbol topu atarak falan filan.
İşte TR'de böyle olmuyor abi. TR'de atan alır, abanmak yok.
Bir de
Biz böyle büyüdük. Ondan sonra bu çocuklar niye böyle oldu?
yakar top vardı ama.
Bu tatlı kardeşimiz "First with please no hate" yazmış bu videonun altına. Video 3.2 milyon like almış ve 228 bin takipçisi olmuş 22 saatte. Aga millet ne meraklı ya böyle duyarlara.
Aynısını yapacağım.
Oğlum lan belki şimdi böyle konuşuyorum. Ben var ya böyle bir şey görmeden konuşuyorum ya amına koyayım. Şimdi
Abi açıklama yapmış çocuk altında.
What is your name?
ha bu video muydu? Ya bak Apps. Apps bak senle hep bu kısımda sıkıntı yaşıyoruz. Açıklamaları videodan önce yaz ki ona göre izleyelim amına koyayım. Bak izlemişiz videoyu.
What is your name?
It's Roshandia, Tanisha, Vishan, Keishan, Simon, Drew, Shalinda, Shirkane, Ronquel.
Hey, Rashandi, Tanisha, Mikwa, Nisha, Misa, Mokwani, Mashimanika, Missibulika, Shimmer, Williams, it's dinner!
Mustafa'nın böyle her şeyde aşırı ciddi olması peki. <laughs> Baksana bir bak. Bak bak surata bak atladıktan sonra bak. Özellikle şu surata dikkat çekmek istiyorum.
Ama iyi atlıyor.
Surata bak. Anladın mı? Amına koyayım sanarsın Şampiyonlar Ligi finaline gol attı pezevenk.
Bir şey diyeceğim.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on
<laughs> Sige ya ustan enstantane. Sige sige man. Efendim İsmet bir şey diyecektin.
Ne o content? Bir tane daha vardı.
Uzun atlamalı tarzda. Öyle bir konu.
Bir de masada bir oyun vardı.
Evet, genellikle oyunlar üzerinden ilerliyor.
Anladım.
cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin.
Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.
Upe, upapa, upe.
Güzelmiş oldukça da amacı tam olarak anlamadım açık konuşmak gerekirse. İstanbul, eski İstanbul, yeni İstanbul gibi bir şey herhalde.
Hmm.
Böyle bir akım var ve bu akıma hiç beklenmedik biri katıldı.
<laughs> Lan acaba kendim katıldım mı falan diye düşündüm. Bu bunu beklemiyordum.
Check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with me.
<laughs>
Fenaymış harbiden. TikTok'a girmeseymişiz. Sektörde varız.
Lan nereye gitti lan?
Hafif yamulmuşum ama siz mevzuyu ayıktınız diye düşünüyorum.
Kanka her şeyi ayarladık. Bugün
<laughs> Bunu o kadar çok yaşıyorum ki. Ya o yüzden bak başlığı gördüğüm anda komik geldi. O kadar çok yaşıyorum ki.
Ben de başlığa güldüm.
Ya o kadar çok yaşıyorum ki.
eğlenmeye içiyoruz. Bıktım abi ağlamaktan. Ağlamak yok. Full eğlence. Kızları da ayarladık. Nasıl gelmiyor kızlar ya? Ne oldu? Neyse kanka ya. Biz bize eğlenemeyecek miyiz oğlum? Tam getirin o zaman. Getir içelim tam. Vur abi bakayım hadi. Kanka şarkıyı değiştirsek mi ya? Ben bir tane açayım.
<laughs>
Sonra tekrar eğlenceye döneriz. O kız seni hak etmiyor oğlum. Gel bir kere öpeceğim gel. Gel. Şu an halimi. Vur vur sek sek hadi.
Helal lan. Vallahi çok iyi çekiyor bu çocuk. Ben çok gülüyorum. Bundan sonra Sina Kurtçuyuz aga. Bir kahve desem peki İsmet.
Bir kahve. <laughs> Oha.
<laughs> Aa, başlatmam gerekiyor değil mi bir de?
Evet, son gülmelerimizi yapıyoruz.
Space'e bastım diye böyle bir de güleyim uzatayım boş kalmasın diyorum böyle <laughs> falan yapıyorum hala diyorum amına koyayım bu ne kadar uzun <laughs> introymuş.
Lan kim ağlattı lan seni? Mame.
Benim kazanamadığım tek savaşım kendimle olan savaşım. Onda bile kaybetmemişim. Siz kimsiniz?
Nereden buluyor bu şarkıları?
What's up, boys? You want a beer?
<laughs>
What the fuck?
Çok iyiler ya.
Sıcaktır o oğlum.
Yo, you ain't even hush, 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 hush. That shit, bruh. What the? Man, you Superman.
Çok iyi beat olur bundan.
Evet bence de. Bir tane şarkı var ya.
Bravo be. Ayağıyla bütün şişeleri, kutuları ezdi.
İyi de iyi de.
Aga be.
Adam arabasını paylaşacağı yere galerisindeki bütün fotoğrafı
<laughs> Bu ne oğlum?
Adam arabasını paylaşacağı yere galerisindeki bütün fotoğrafı paylaşmış ama.
Daha popüler ya.
<laughs> Bir daha geri alsana.
Sus amına koydum!
<laughs> <laughs> Bir daha dayıma laf atmayın, aklınızı alırım. <laughs> Dis başarılı. Bir de kendi kendine her şeyi belirlemiş ya sonda. Video için bayağı uğraştım. Chat videoyu beğenir ve videoya yorum atarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler demiş. Esra'cığım hemen alalım linki. Chat'e bir atalım.
Atıyorum hemen.
Bir gidelim bir yorum atalım chat. Hadi. Apps'e bir destek verelim ya.
Ya.
Adamın daha 31 abonesi var. Sakın abone sayısına bakmayın.
Evet.
Adamın daha 31 abonesi var.
30 bin ne demek?
Senelerdir adam bize TikTok kompilasyonlar yapıyor sürekli ya. Bir gidelim artık şu adama bir abone olalım. En azından şu yayın bir 200-300 abonesi olsun bu adamın. Bak birer birer ama böyle birer birer olmaz. Evet. Evet. Bak yorum da gelsin ama. Yorum da gelsin. Yorum, like, abonelik. Bunlar çok önemli. Yorum, like, abonelik. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Hiç kırmazlar beni. Hiç kırmazlar benim güzel izleyicilerim. Bak 38 yorum, 79 abone oldu bile bak. Ne olacak abi, YouTube aboneliği bir elinize mi yapışır? Tamam, 100 aboneyi geçti. Artık olay benden çıktı.